Evet arkadaşlar, bu videoda faktöriyel kavramını ele alıyoruz. Şimdi sizlerle faktöriyel kavramının tanımını bir okuyalım. Birden n'e kadar doğal sayıların çarpımına n faktöriyel, yani n'den sonra ters bir ünlem şeklinde gösteriliyor bu ifade. N faktöriyel denir. Şimdi n faktöriyel şöyle. Birden n'e kadar olan sayıların tek tek çarpılmasıyla elde ediliyor. Negatif sayılar için faktöriyel kavramı tanımlı değildir. Evet, buradan yani şöyle bir şey yok. Eksi n faktöriyel, yani böyle mesela eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı böyle şey, böyle bir faktöriyel kavramı yok. Daha sonra önemli bir notumuz var. 0 faktöriyelin biz 1 olduğunu bilmemiz lazım. Bu çok sorularda ve gerçek hayatta yani unutulan bir şey. Mesela 0 faktöriyelde 1, 1 faktöriyelde 1. 0 faktöriyeli biz 1 olarak kabul etmek zorundayız. 2 faktöriyel 1 çarpı 2'den 2. 3 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3'ten 6. 4 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4'ten 24 gibi n faktöriyelde 1'den n'e kadar sayıların çarpımı olarak bulunur. Şimdi 5 faktöriyelden sonraki tüm faktöriyellerin son basamağı 0'dır. Çünkü 2 ve 5 çarpanı olduğu için onun katıdır. Yani son basamağı, birler basamağı ya da ona bölümü hepsinde 0'dır. Yani 5 faktöriyelde neydi? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bakın 5 kere 2 10'dur. 10'la da neyi çarparsak çarpalım birler basamağı hep 0 olacaktır. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi burada açılımlar ile ilgili kurallar verilmiş. N faktöriyel eşittir n çarpı n eksi 1 faktöriyel, yani 1 eksiğinin faktöriyeli şeklinde yazabiliriz. Onu da n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel. Yani şunu diyor aslında. Mesela biz 5 faktöriyeli 4 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel, onu da 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel gibi de yazabiliriz. Hepsi birbirine eşittir demek istiyor. N artı 3 faktöriyel n artı 3 çarpı artı n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel gibi n artı 3 çarpı n artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel, yani bir bir azalarak çarpım şeklinde yazılıyor.
2n eksi 3 faktöriyel. Bakın 2n eksi 3 çarpı 1 çıkarıyoruz. 2n eksi 4 faktöriyel bu şekilde de devam ediyor. Bunlar gözümüz alışması için, yani hiçbir şey değişmediğini anlamamız için 3n artı 1 faktöriyel 3n artı 1 çarpı 3n çarpı 3n eksi 1 gibi gidiyor. Buradan 3n eksi 2 gibi de gidebilir. Şura çarpım olur. Şura faktöriyel olabilir. Şimdi direkt birinci örnekten başlayalım. Bize bir işlem verilmiş ve sonucu sorulmuş. Şimdi biz burada ortak bir çarpan bularak sadeleştirme yapmamız lazım ilk önce. Bakın yukarının en küçük çarpanlarının en büyüğü 6 faktöriyel. Aşağının da çarpanlarının en büyüğü 6 faktöriyel. Şimdi 7 faktöriyelin ben 7 çarpı 6 faktöriyel olduğunu biliyorum. Götürüp yerine yazarsam 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel bölü 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Şimdi bunun ben ortak çarpanlara parantez aldığımda 6 faktöriyel bakın 7. Şu 6'yı görmeyin. 7. Buraya 6 faktöriyele böldüğümde 1 yani eksi 1 şeklinde yazarım. Şurayı bir daha yazalım. 7 eksi 1 bölü aşağıda da 6 faktöriyel parantezine alırsam şura artıydı pardon. 7 eksi 1'den bize ne gelir? 6 faktöriyeller sadeleşir. 7 artı 1'den 8, 7 eksi 1'den 6 gelir. Bunu da 4 bölü 3. Bunu da kesirlerden 1 tam 1 bölü 3 şeklinde de gösterebiliriz. Şimdi ikinci örnekte n çarpı n faktöriyel artı n faktöriyel 120 ise n kaçtır? Bakın gene paranteze almam lazım. N faktöriyel ikisinde de ortak çarpansı n faktöriyel parantezine alırsam n artı 1 şeklinde yazarım. Bu da 120'ye eşitmiş. Şimdi ben 120'ye eşit olması için bakın şöyle bir baktığım zaman 3 faktöriyel neydi? 3 çarpı 2'den 6 idi. 4 faktöriyel neydi? 3 çarpı 2 çarpı 4. Buradan 24 gelir. 5 faktöriyel 24 çarpı 5'ten 120'dir. Ben buradan şunu anladım. Yani şura n faktöriyel çarpı n artı 1 nedir? N artı 1 faktöriyele eşittir. Bunun da 120'ye eşit olduğunu ben biliyordum. O zaman n artı 1 bakın 5 faktöriyel 120'ye eşitti. 5. N'i 1'i buraya attım. N eşittir 5 eksi 1'den 4 olarak bulundu.
Geçtik diğer örneğe. 3 çarpı 6 çarpı 9 çarpı 12'den 36'ya kadar olan sayıların üçer üçer artmış çarpım sonucu kaçtır? Şimdi ben faktöriyelli bir kavram çıkarmak için buradan 3 parantezini alsam 1 çarpı 2 çarpı 3 bakın çarpı 4'ten bunu 3'e böl 12. Buradan 3 çarpı burayı da ben 12 faktöriyel olarak biliyordum. 3 çarpı 12 faktöriyel olarak buldum şıklardan. Diğer bir örnekte ise n artı 2 faktöriyel bölü n faktöriyel eksi n artı 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel eşittir 20 ise n kaçtır? Şimdi benim burada açmam lazım. Şimdi n artı 2 faktöriyel nedir? N artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyeldir. Bölü şuradaki ifade için konuşuyorum. N faktöriyel. Bunlar birbirini götürürse buradan n artı 2 çarpı n artı 1 geldi. Şuraya geçtim. N artı 1 faktöriyeli açarsam n artı 1 faktöriyel n artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü şurada n eksi 1 faktöriyelim var. Bunu götürmek için bunların çarpım durumunda olduğu zaman gidiyor. Eksi buradan ne kaldı? N artı 1 çarpı n. Şimdi bakın ikisinde de ortak çarpanın ben n artı 1 olduğunu görüyorum. N artı 1 parantezine alırsam n artı 2 eksi n yapıyorum. Yukarıdaki ifadeyi. Buradan bakın artı n eksi n birbirini götürdü. 2n artı 2 20'ye eşit oldu. Bunu buraya attım. 2n eşittir 20 eksi 2'den 18, n eşittir 9 olarak bulmuş oluyorum. Diğer bir örnekte 15 faktöriyel sayısının kaç farklı asal böleni vardır demiş. Şimdi 15'i asal sayıları biz önce bir yazalım. Asal sayılar 1 ve kendisinden başka böleni olmayan. En küçük asal sayımız 2 ve tek çift asal sayımız 3, 5, 7, 9, 11, 13 bu şekilde yazalım. 14, 15, 16, 17 diye gidiyor. Şimdi 15 faktöriyeli ben 15 çarpı 14 çarpı 13 çarpı 12 çarpı 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde biliyordum. Daha sonra şuradan hemen çarpanları ayıralım. 2'ye 2, 2'ye 3. Bakın bunlar asal. Şu 1 de asal değil. Tek zaten. 5 de asal, 7 de asal olduğu için bölenler o yok. 2, 2, 2, 3 tane 2 böleni var. Bunun 3'e 3. Bunun 2'ye 5. Bu 11 zaten asal. Bu da 4 çarpı 3'ten 4 de 2'ye 2. 13 zaten asal. 14 7'ye 2. 15 de 5'e 3 şeklindedir. Şimdi bu çarpanlar hepsini asal çarpanlarına ayırdım. Bakın şuradaki sayılar ve şuradaki almadığım sayıların hepsi asal sayı. Şimdi bakın burada zaten ne var? 2 var. 3 var. 4 var. 4 yok pardon, şu 4. 5 var. 7 var. Şu alt kısımdaki çarpanlar. Zaten burada da onlar var. 2, 5, 7. Bakın şurada bir 11 var. Bir de şurada 13 var. Bunların hepsi asal ve bunun çarpanları, yani asal bölenleri. Buradan 3, 6, bir de bu 7 tane, pardon şu 4'ü yine saydım. 2, 4, 6 tane benim asal çarpanım var diyorum. Ve bu soruyu da geçtik. Şimdi örnekte A 25 çarpı 13 faktöriyel olduğuna göre 13 faktöriyel artı 14 faktöriyel artı 15 faktöriyel ifadesinin A türünden eşiti. Şimdi faktöriyelde bizim en çok kullandığımız şey paranteze alma. Bunu bilelim. Şimdi şurayı 13 faktöriyel A cinsinde bakın 13 faktöriyel bir çarpan olduğu için burayı da en büyük çarpan 13 faktöriyel hepsinde ortak. 13 faktöriyel parantezine alırsam 1 şuradan artı bu nedir? 14 çarpı 13 faktöriyeldir. O zaman 14 artı şu nedir? 15 çarpı 14 çarpı 13 faktöriyeldir. Artı 15 çarpı 14 diyoruz.
Bu bizim ifademiz. A ise 25 çarpı 13 faktöriyel. İfadenin A'ya bölümünden bizim A türünden eşitini bulmamız lazım. Buradan 13 faktöriyeller birbirini götürür. Şuradan ne gelir? 15 artı 14 çarpı 15. Aşağıda da bir 25 var. Bakın yukarıya 15 parantezini alırsam 1 artı 14 bölü 25 diyoruz. Buradan 25 5'e 5. Yukarıdan bir 5 götürdü, 3 kaldı. Şurada 15. Bunun da bir 5'ini götürdü şu 2 5. 9 olduğunu buluyorum. Yani benim ifadem A türünden 9A'ya eşit olarak buluyorum. Şimdi ÖSYM tarzı bir sorumuz var. N bir doğal sayısı olmak üzere n faktöriyel artı 1 sayısı asal sayı, n faktöriyel eksi 1 sayısı da asal sayıdır. Şartlarını sağlayan n sayısına ekstra sayı denirmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ekstra sayıdır? Şimdi 2 faktöriyel nedir? 2 çarpı 1'den 2'dir. 2'den 1 çıktım 1. 2'ye 1 topladım 3. 3 asal fakat 1 asal değil. Bu ekstra bir sayı değil. 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2 faktöriyelden 6'ya eşittir. 6 eksi 1 5. 6 artı 1 7'dir. Bu ikisi de asaldır. Ben 3'ü bir ekstra sayı olarak buluyorum. 4'e geçelim. 4 nedir? 3 faktöriyel çarpı 4'tür. 3 faktöriyel 6'dır. 24'tür. Bunundan 1 çıktım 23 asal. Fakat 24'e 1 topladım. 25 asal değil. O zaman 4 de ekstra bir sayı değil. 5 faktöriyel nedir? 24 çarpı 5'tir. 120. Eksi 1, 119 artı 1, 121. 121'i ben 11'in karesi olarak biliyorum. Asal değil o zaman. Bunu da eledim. 6 faktöriyel de 120 çarpı 6'dan 720'dir. Bundan 1 çıktım. 719. 1 topladım. 721 diyorum. Buradan bakın 7 artı 16, 17. Bunları asal 721'i ben 2'ye bölsem bölemem. 3'e bölsem bölünmez. 4'e bölsem bölünmez. 5'e böleyim. 5 kere 121 geliyor oradan aynı. 721 de bölünüyor. Buradan biz 3'tü sanırım. 3'ün biz ekstra sayı olduğunu buluyoruz.
Diğer bir örnekte sayısının birler basamağındaki rakam kaçtır? Birler basamağındaki rakam dediğinde 10'a bölümünden kalan da aynı ifadedir. Bunu da bilelim. Şimdi bakın 10'a dediği için 5 faktöriyelden daha 5 faktöriyel ve üstünün hepsinin 10'a bölümü 0'dır kalan. Çünkü 5 çarpı 2'yi içinde barındırdığı için 10'a bölündüğünde 0 elde kalanı 0 olarak buluruz. O zaman biz 5'e kadar olanların 10'a bölümünden kalanı bulacağız. 1 faktöriyel 1'e eşittir. 10 ile bölümünden 1 kalır. Daha sonra 2 faktöriyel 2 çarpı 1'den 2'dir. 10 ile bölümünden 2 kalır. 3 faktöriyel 3 çarpı 2'den 6'dır. 10 ile bölümünden 6 kalır. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Şurada da 1 vardı. Yazmadık onu. 24'tür. 10 ile bölümünden kalan 4'tür. Biz 5 faktöriyeli zaten almıyorduk. Bunları toplarım. Topladığım zaman 1, 2 daha 3, 6 daha 9, 4 daha 13 şeklinde. Ve bunun da 10 ile bölüm, bakın 10'u geçtiği için bunu da 10'a bölersem 13'ü buradan da 3 kaldığını bulmuş oluyorum. Birler basamağındaki rakam da 3 olarak bulunur burada. Diğer bir örnekte olduğuna göre X, Y, Z'nin küçükten büyüğe doğru sıralaması sorulmuş bize. Şimdi bakın hepsinde en küçük, yani en büyük bölen 9 faktöriyel. O zaman 9 faktöriyel parantezinde şu nedir? 13 çarpı 12 çarpı 11 çarpı 10. Ve şuradan ne gelir? Çarpı 1. Buradaki ifade için 9 faktöriyel aldığım zaman 12 çarpı 11 çarpı 10 çarpı şuradan 10 gelir. Burayı 9 faktöriyel aldığım zaman 11 çarpı 10 şu birinciden, ikinciden de aynıları gelir. Hepsini bir sadeleştireyim, kıyaslayacağım çünkü hepsini 9 faktöriyele böldüğümü varsayın. Daha sonra burada bir 11, hepsinde 11'i görüyorum. 11'leri böldüğümü düşünün. Birer tane 10 böldüğümü düşünün. Daha sonra ortak bir çarpan kalmadı. Buradan 11 çarpı 10'dan 110. Buradan 12 çarpı 10'dan 120. Buradan 12 çarpı 13'ten 144 artı 12 gelir. Buradan x küçüktür y, o da küçüktür z olarak bulmuş oluyoruz.
Geçtik diğer örneğe. K sayısı verilmiş. Bu sayının 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Ben öğrencilik yıllarımda bu şekil bir soruyu yanlış yaptım. Çünkü şu 0 faktöriyelin 1 olduğunu unutmuştum ve 0 kabul etmiştim bir denemede. Daha sonra bir yanlıştan dolayı bir daha hiç unutmadım. Şimdi 3'e bölümü ile 4 faktöriyel nedir? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Yani 4 faktöriyelde 3 çarpanını barındırdığı için 4'ten sonrası benim için umurumda değil. Kalan hep 0. Ben şu ikisini bulmam lazım. 0 faktöriyel 1'e eşit. 3 ile bölümünden 1 kalır. 2 faktöriyel 2 çarpı 1'den 2'ye eşit. 3 ile bölümünden 2 kalır. Benim kalanlarım 1 artı 2'den 3'tür. 3 ile bunu da bölersem benim kalanım 0 olarak bulunur. Bu soruyu da geçtik. Diğer örnekte ABCD büyüktür 0 ve tam sayıdır olduğuna göre ABCD kaçtır demiş. 9 faktöriyel 7 faktöriyel var. Ben bunu 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel diye açarım. 7 faktöriyel parantezine alırım. 9 çarpı 8 eksi 2'den şurada parantez aldım bakın. 9 çarpı 8 buradan geldi. Eksi 2 de şuradan geldi. 7 faktöriyel parantezine aldığım için. Buradan 7 üzeri a çarpı 5 üzeri b çarpı 3 üzeri c çarpı 2 üzeri d şeklinde bizden A, B, C, D'nin toplamı sorulmuş. Şimdi şuradan ne gelir? 9 kere 8 72. Eksi 2'den 70. 70 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Şimdi ben burada şunu 2'ye 2, şunu 2'ye 3, bunu 7'ye 10, 10'u 2'ye 5. Şimdi ben 2 çarpanlarımı bir kere sayayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 2 üzeri 5 o zaman D 5'e eşittir. Daha sonra 3 çarpanlarım 1, 2. O zaman C 2'ye eşittir. 4, 4'te 2'yi zaten saymıştık. 5 çarpanım 1 ve 2. B de 2'ye eşittir. 7 çarpanım 1 ve 2. O zaman A da 2'ye eşittir. A'yı da 2 olarak buldum. Topladığım zaman 2 kere 2 artı 2 4 artı 2 6 artı 5 11. A artı B artı C olarak bulunur.
Ve son soru. A, B, C ardışık 3 doğal sayı ve A küçüktür, B küçüktür, D'dir, C'dir. Olduğuna göre 2B artı C nedir? Bu soru mükemmel bir soru bence. Şimdi ardışıkmış. O zaman A da B'den küçük, B de C'den küçük. O zaman B nedir? B faktöriyel B çarpı A faktöriyeldir. Ardışıktır. C faktöriyel C çarpı B çarpı A faktöriyeldir. Yukarıya A faktöriyel parantezini alırsam şuradan bir 1 gelir. Artı B faktöriyelden B gelir A'ya böldüğüm zaman. Artı C faktöriyelden C çarpı B gelir. Şimdi A faktöriyeller birbirini götürdü. Daha sonra şu 1'i de ben karşıya attım. 1 çıktım 80 eşittir B artı CB'dir. Yukarıyı B parantezine aldığım zaman 1 artı C eşittir 80. Şimdi ama bana bir de şunu söylemişti. Bunlar ardışıktı. Yani 80'in C normalde nedir? B artı 1'dir. Bir de buradan var. B çarpı B artı 2'nin 80 olmasını istiyorum. 80'in çarpanlarının öyle bir çarpan söyleyin ki aralarındaki fark 2 olsun. Hemen aklıma 8 ile 10 geldi. O zaman B artı 2 10, B de 8 olarak bulundu. Şimdi B'yi 8 bulduysam C de 9, A da 7'dir. Benden 2B artı C sorulmuş. 2 çarpı 8 artı 9'dan 16 artı 9'dan 25 2B artı C ifademin toplamı topladığım zaman değeri olarak bulmuş oluyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.